Değerli basın mensupları, EFES iki bin yirmi dört Tatbikatı'nın Seçkin Gözlemci Günü münasebetiyle Seferihisar İzmir'de icra ettiğimiz Millî Savunma Bakanlığı Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları ülkemizin savunma ve güvenliği için nitelik ve nicelik olarak daha da güçlenmeye, üstlenmiş olduğu tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sayısı ve kapsamı her geçen yıl artan tatbikatlarla karada, denizde ve havadaki etkinlik ve caydırıcılığını her geçen gün arttırmaktadır. Bu kapsamda EFES iki bin yirmi dört tatbikatı ülkemiz ev sahipliğinde, Ege Ordusu Komutanlığımızın sevk ve idaresinde, dost ve müttefik ülke unsurlarının katılımıyla yirmi beş Nisan sekiz Mayıs tarihleri arasında bilgisayar destekli komuta yeri ve dokuz otuz Mayıs tarihleri arasında fiili atışlar arazi safhası olmak üzere iki safha halinde Batı Anadolu, Orta Ege, İzmir Körfezi ve Doğanbey Atış ve Tatbikat Bölgesi'nde icra edilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin en büyük birleşik müşterek tatbikatlarından olan EFES iki bin yirmi dört'e milli unsurlarımız ile birlikte kırk beş ülkeden gözlemci, birlik ve unsurların yer aldığı yaklaşık on bir bin personel katılmaktadır. EFES iki bin yirmi dört tatbikatı, teröristle mücadele harekatı, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı harekatları ile Pençe serisi operasyonlardan elde edilen tecrübelerin muharebe sahasına yansıtılması, hibrit harekat ortamının esas alınması, meskun mahal muharebeleri, özel kuvvetleriyle gece denizden ve havadan sızma, baskın ve kritik personelin kurtarılması hususlarında geçtiğimiz yıllarda icra edilen tatbikatlardan farklılıklar göstermektedir. Tatbikatın maksadı, birleşik ve müşterek harekatta, müşterek karargah ve birliklerin askeri imkan ve kabiliyetleri, harbi hazırlık seviyeleri ve komuta kontrol usullerinin geliştirilmesi, katılımcı ülkelerin kara, deniz ve hava kuvvetleri envanterindeki harp silah ve araçlarının birleşik ve müşterek bir harekatta denenmesi, siber savunma kapsamında farkındalık seviyesinin arttırılması ve ortak siber güvenlik anlayışı oluşturulması, asimetrik tehditlere müşterek olarak karşı koyma ve hibrit harekat icra etme imkan ve kabiliyetlerinin geliştirilmesidir. Tatbikatta jenerik bir senaryo kapsamında topçu atışları ile desteklenen amfibi harekat icra edilmekte, hedefler kara ateş destek vasıtaları, savaş uçakları ve taarruz helikopterleriyle vurulmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tam bağımsız savunma sanayi hedefi doğrultusunda geliştirilen yüksek teknoloji ürünü silah sistemlerimiz tatbikatta başarıyla kullanılmaktadır.
EFES iki bin yirmi dört Birleşik Müşterek Fiil Atışlı Arazi Tatbikatı kapsamında Kara Harekatı'nda Yeni Nesil Fırtına iki ve Boran Obüsü, Pars Omtas Kuleli Tekerlekli Araç, Araca Monteli Mayın Tespit Sistemi, Kargu Hedefe Yönlendirilebilen Mühimmat Sistemi, Baha İnsansız Hava Aracı, Togan Otonom Döner Kanatlı Gözcü İHA Sistemi, Füzyon Silah Gece Görüş Dürbünü, Milkar Taarruz Sistemleri, E altmış Termal Silah Dürbünü, C yetmiş Termal Silah Nişangahı, A dokuz yüz altmış Gündüz Görüş Dürbünü, A altı yüz Gece Görüş Dürbünleri, Silah Tespit Radarı, Serhat ve Acar Radar Sistemleri, İhtar İHA Savar Sistemi, şişirilebilir sahte tank ve sistemler, Deniz Harekatı'nda T B üç İHA, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nca helikopterden havadan tahliye platformu, Mikon Mikro Kamikaze Drone, Boyga havan mühimmatı taşıyan döner kanatlı İHA, M X dokuz yüz sekiz patlayıcı madde tespit cihazı, Urgan ip kamera sistemi, Kadex keskin nişancı tüfeği ve Night Force A T A C R silah üstü optik dürbün gibi muhtelif silah ve sistemler farklı şekillerde ve ilk defa atışlı bir tatbikatta kullanılmaktadır. Ayrıca Konya'da Türkiye-Katar Ilgın iki bin yirmi dört, Bursa'da Yıldırım Seferberlik, Belçika'da Snowmaster ve ülkemiz sınırları içerisinde Ramstein Guard yirmi dört ile Romanya'da Dacia Tomix OPEX tatbikatları gerçekleştirilmektedir. yirmi sekiz Mayıs'ta Deniz Muhafızı Harekatı kapsamında Doğu Akdeniz'de uçuş görevi icra edilmiştir. Yarın NATO geliştirilmiş hava polisliği görevi kapsamında Batı Karadeniz'de Birleşik Krallığa ait uçaklarla icra edilecek ikili eğitim görevine iki adet F on altı uçağımız, otuz bir Mayıs on dört Haziran tarihleri arasında Almanya'da icra edilecek NATO Tiger Meet iki bin yirmi dört tatbikatına ise üç adet F on altı uçağımız ile katılım sağlanması planlanmaktadır. T C G Amasra Mayın Avlama Gemimiz, NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu iki kapsamında yirmi üç yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında Cagliari İtalya liman ziyareti gerçekleştirmiş. T C G Kınalıada korvetimiz ise Endonezya'nın ardından yirmi üç yirmi beş Mayıs tarihleri arasında Bangkok, Tayland'a liman ziyaretinde bulunmuş. otuz Mayıs bir Haziran tarihleri arasında Hong Kong, Çin'e liman ziyaretinde bulunacaktır. NATO Kosova Gücü İhtiyat Birliği rotasyon planlaması kapsamında yirmi sekiz Şubat'ta Kosova'ya intikal eden ve İtalya'dan görevi devralan birliğimiz bir Mart'ta başladığı görevini bir Haziran'da çok uluslu tabura devredecek ve müteakiben ülkemize dönecektir.
Öte yandan bakanlığımıza bağlı birlik ve kurumlarımıza on sekiz yirmi beş Mayıs tarihleri arasında Birleşik Krallık Kraliyet Savunma Çalışmaları Akademisi heyeti tarafından ziyarette bulunulmuş, yirmi altı Mayıs'ta başlayan yüz kırk dördüncü dönem NATO Savunma Koleji Kıdemliler Kursu heyetinin ziyareti devam etmektedir. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz P K K K C K, P Y D Y P G, D H ve FETÖ terör örgütleri başta olmak üzere bekamıza yönelen tüm tehdit ve tehlikelere karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. Başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil kırk dördü son bir haftada olmak üzere bir Ocak'tan bugüne kadar bin doksan iki terörist etkisiz hale getirilmiştir. Birliklerimizin imkan ve kabiliyetlerinin sürekli olarak geliştirildiği, dünya standartlarında ve teknoloji yoğunluklu sistemlerle korunan hudutlarımızda üç yüz on altısı son bir haftada olmak üzere bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışan dört bin altı yüz altmış bir şahıs yakalanmıştır. Yakalanan şahıslardan yedisi terör örgütü mensubudur. Son bir haftada engellenen bin dört yüz kırk iki şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı elli altı bin dokuz yüz kırk dokuz olmuştur. Değerli basın mensupları, Sayın Bakanımız yirmi beş Mayıs'ta beraberindeki T S K Komuta Kademesi ve O Y A K Genel Kurulu ile Anıtkabir'i ziyaretinin ardından O Y A K'ın altmış dördüncü Olağan Genel Kurulu'na katılmıştır. yirmi yedi Mayıs'ta Dışişleri Bakanımız ile bir araya gelen Sayın Bakanımız aynı gün Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı'nı kabul etmiştir. Sayın Bakanımız bugün ve yarın da EFES iki bin yirmi dört tatbikatına katılan dost ve müttefik ülkelerin savunma bakanları ve genelkurmay başkanları ile ikili görüşmeler gerçekleştirecektir. Ayrıca İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş birinci yıl dönümünü kutluyor, Fatih Sultan Mehmet Han ve tüm şanlı ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyor. İki devlet, tek millet anlayışı ile bir ve beraber olduğumuz Azerbaycan'ın bağımsızlık gününü bir kez daha, ülkemizin huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden görev yapan Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın yüz on üçüncü kuruluş yıl dönümünü ise şimdiden kutluyoruz. Değerli basın mensupları, İspanya, İrlanda ve Norveç'in Filistin devletini tanıma kararları ile Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail'in Refah'a yönelik saldırılarını durdurmasına ve Refah sınır kapısının insani yardımlara derhal açılmasına hükmeden ihtiyati tedbir kararını memnuniyetle karşıladığımızı bir kez daha vurguluyor. İsrail'in derhal Uluslararası Adalet Divanı kararına uymasını, uluslararası toplumun da bu konuda daha aktif bir tutum sergilemesini bekliyoruz. Ancak İsrail, Refah'a saldırılarını sürdürmekte ve çadır kamplarda kalan yerlerinden edilmiş Filistinlileri öldürmektedir.
Çocukların ve anne karnındaki bebeklerin öldürülmesinin hiçbir meşru sebebi olamaz. İsrail toplu katliamlarına derhal son vermelidir. Bugüne kadar İsrail'in saldırılarını durdurmasına yönelik alınan kararlar memnuniyet verici olsa da yeterli değildir. Filistinliler için acı ve zulmün son bulması adına bölgede kalıcı çözüme yönelik kararların alınması ve uygulanması gerekmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hemen her alanda geliştirilen ve üretilen yerli ve milli savunma sanayi sistemlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri daha da artmaktadır. Bu kapsamda Hava Kuvvetleri Komutanımız Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu yirmi iki Mayıs'ta TUSAŞ tesislerini ziyaret ederek ülkemizin ilk insanlı jet motorlu uçağı Hürjet ile ilk uçuşunu gerçekleştirmiştir. Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda T yetmiş Genel Maksat Helikopterinin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadeleden hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasına, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası barış ve istikrara katkı sunmaya kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.